Evet, bakalım ne olacak. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu internet bizi bitirdi. Süper yem bak. Şurada açığı var bak istersen.
Ne kadar abi? Çuval ne kadar abi?
Ha? Çuval yüz yirmi lira.
Kaç lira?
Evet, inşallah düzelttim herhalde. İnşallah bir sıkıntı çıkmayacak. Evet değerli arkadaşlar, bir paylaşım yapalım. Bir çoğalalım, toparlanalım.
Nereden yapıyorsun paylaşmayı?
He? Ben burada bununla paylaşmayı bilmiyorum ki. Aleykümselam Ahmet Köseoğlu. Aleykümselam Ahmet Köseoğlu. Şu ne?
Yok, orada değil Hasan.
Bu ne yazıyor burada?
Orada değil, tamam. O kim ne yazıyor oradan da bakabilirsin.
Şu ne?
O ben yazabilirim sadece.
Sen şuraya yazarsın.
Yok, buraya basıyorum, yazabiliyorum işte. Burada bana söylüyor. Burada yazabilirsin yani. Şimdi sen bana Rusça mı anlatıyorsun?
Burada ne diyor?
Ver Hasan ya. Подробнее diyor.
Ha, ben anlıyorum ya Andro diye. Ben anlıyorum tabii. Ya kes o.
Yani Andro değil, Andro değil, Andro Gürcü isim Hasan.
Andro diye acayip.
Tamam, belki boş ver.
Evet sevgili abiler. Değerli kardeşlerim. Değerli abilerim.
Ay.
Abi bir,
Hoş geldiniz.
bir sıkıntı var ya. Ya da internette bir sıkıntı ya da ne olsa bakacağız bakalım.
Ben nereye gittim geldim kardeşim akşam ya. Koltuk bakalım bir
Bu şöyle yanıyor, oynamıyor.
Evet, evet, öyle.
O sabit gelmiyor.
Ha, orada yani.
Evet değerli arkadaşlar. Sevgili dostlar.
Hasan abi hayırlı akşamlar olsun.
Sanat selam, görüşürüz kardeşim.
Allah'a emanet ol.
Bereket versin, sağ olasın. Evet. Geri geldik arkadaşlar. Geri geldik. Evet, yayının başına geçelim. Orada inşallah toparlayacağız. Yavaş yavaş toparlarız ya. Acelemiz yok yani. Arıza, mazot ne yapıyor sanki bak. Abit Yeşil, aleyküm selam kardeşim. Yayın şu anda var değil mi canım? Tamam. Beyaz. Yerinde dur bebeğim. Yerinde dur oğlum. Evet abiler, böyle dev gibi bir er, beyaz erkek. Hey maşallah oğlum sana be. Oğlum bir dur Allah'ını seversen yerinde dur ya. Gözünü seveyim ya. Ne istiyorsun benden bilmiyorum ki ya. Dur olduğun yere bak ne güzel duruyorsun. Bak artist gibi duruyorsun. Artistim benim. Aynen öyle Ahmet abi. İnternette yoğunluk var, çekmiyor abi. Evet sevgili abiler, değerli kardeşlerim. Böyle mükemmel bir erkek var. Beyaz erkeğe ihtiyacı olan vallahi diyorum kaçırmasın. Uçmayı da biliyor dana. Abi dur şunları üç tane atayım da. Durmuyor çünkü. Durmuyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım geçin bakalım. Geç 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 bekleme yapma. Evet abiler. Abi şu arkadaki dişiyi andırıyor. Öttüğünü hiç görmedim. Bana göre iki dişi bir erkek var burada. Bana göre. İki dişi bir erkek var bana göre beyler. Beyler beğeni yapmayı unutmayalım. Beğeni yapmayı unutmayalım. Abiler bunların üçüne mantıklı serbest fiyat. Mantıklı olsun abiler. Mantıklı serbest fiyat. Evet abiler. Mantıklı serbest fiyat. Yükselmiyor abi. Ne ettik ettik yükselmiyor. Ha gayret, ha bir omuz. Bir dakika abi.
Böyle bir de Facebook deneyelim ya. Hasan Marina Ersönmez'den girin arkadaşlar. Hasan Marina Ersönmez. Bir de oradan deneyelim. Bu, bunun sıkıntı var yani. Anlayacağım şimdi ne olduğunu.